Arkadaşlar merhaba. Her zaman sattığımız pin makasların yanı sıra elimize şu anda ergonomik tasarımıyla ve tutma yerlerinin özellikle bakın diğerinde demir. Burada plastik bir malzeme kullanılmış. Özellikle bayanlarda el yaralanmalarında herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Şimdi sağlamlığını ve kaç kat kestiğinin hemen testini yapalım. Bakın. Önce kot kumaşından başlayalım. Bu kot kumaşı şu an burada altı kat var. Önce ufak bir çıt atalım ucuyla. Bakın uç kısmı dahi çok keskin. Şimdi normal kesiyoruz. Hiç zorlanmadan kestik. altıyı on iki kat yaptık. O şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi zorlanmadı. Daha da zorlaştırıyoruz. on iki, yirmi dört kat yaptık. Bakın tekrar kesiyorum. Herhangi bir şekilde bir zorlanma yok. Elimle bastırmıyorum. Şimdi daha fazla katlayıp keseceğiz. Bakın altı kat. Şöyle on iki oldu. Şöyle yirmi dört kat oldu. Önce yirmi dört katı keselim. Gördüğünüz gibi yirmi dört katı da zorlanmadan kesti. Şimdi en zor olan kırk sekiz katı keseceğiz. Normalde bu kadar çok kat kesmiyoruz ama burada makasın sağlamlığını göstermek için yapıyoruz. Bakın yaklaştırın. Gördüğünüz gibi. Size daha rahat göstermek için yavaş kestim. Normalde böyle tuttuğum zaman tek seferde kesebileceğim bir makas. Aynı şeyi hani ince kumaşlarda da yapabilirsiniz. Özellikle bu şekilde likralı kumaşlar, esneyen kumaşlarda çıt atmak istediğinizde bakın. Şöyle kolayca çıt atabilirsiniz. Kesme işlemine geldiğiniz zaman da hızlı bir şekilde kesmeni yapabilirsiniz. Bunda da yine şu an bu iki kat, dört kat yaptık, sekiz kat yaptık, on altı kat yaptık. Bunda çok kat olmuyor genelde. Bakın ince kumaşta da aynı verimi alıyorsunuz. Hatta biraz daha zorlaştırıp otuz iki kat yapalım. Bakın yavaş kesiyorum. Şimdi hızlı kesiyorum. Hiçbir şekilde zorlanma yok. Makaslarımız gerçekten hem tasarımıyla hem de keskinliğiyle şu an en çok sattığımız makaslardan. Piyasada kayı modeli diye geçer. Elimizde sekiz, dokuz ve on numara mevcuttur. Terzilerin kullandığı genelde on numaradır. Siparişlerinizi bekliyoruz.